Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte takma tırnak yapacağım. Yani takma tırnak yapmaya çalışacağım. Ve arkadaşlar ben bir tane yaptım balkonunda, şu şekilde bir tane pipetle yaptım. İnanmayanlar varsa eğer yani yoruma yazsın, inanmıyorum. Arkadaşlar şöyle küçük pipetlerim var. Ben bu küçük pipetlerden yapmak isterim. Şimdi hem ellerim küçük arkadaşlar. Bir ben şöyle balkonlarda kestim. Ben takma tırnak <laughs> makası kullanıyorum arkadaşlar. Eğer siz makas kullanabilirsiniz. Yani arkadaşlar ben bunu kullanmak isterim yani arkadaşlar. Bunu bu şekilde kesiyoruz arkadaşlar şuradan. Böyle olacak şekilde. <laughs> Göstereyim bir dakika. Evet arkadaşlar şu şekilde olacak şekilde kesiyoruz. Şöyle göstereyim. Yani şu şekilde kesiyoruz. Ve sonrasında şu yerlerini üçgen şekilde kesiyorum. Ama iyi şekilde, yani yamuk gitmeyecek şekilde kesiyorum. Arkadaşlar ben bunu kesip gelsem mi? İşte ben o kadar çok parmağıma yapmıyorum. Şu küçük parmağıma takacağım. Şu şekilde bakın. Küçük olduğuna <laughs> göre küçük parmağıma gidecek şu şekilde. Şöyle gidecek parmağıma. Ben arkadaşlar 3 tane oje var şurada. Bu şekilde ojelerim var benim. Biri şeffaf, biri pembe ve fıstık yeşili var burada. Bu üçünü kullanacağım. Ve ben ilk önce şeffaftan başlayayım. Şu şekilde bunu yaptım. İçin şimdi ben bunu bu parmağıma takıp takıp geliyorum. Arkadaşlar bu elime oje yapabileceğimi bilmiyorum gayet. Az zor olacak gibime geliyor arkadaşlar. Bu şekilde sürüyorum ki çıkmasın arkadaşlar kolay kolay, ama siz kendi şeylerinizde de istediğiniz gibi istediğiniz bu ojeyi kullanabilirsiniz. Eğer şeffaf bir şeyiniz varsa evde, şeffaf bu yeşil renk falan varsa arkadaşlar çabuk kurudu bu. Bakın. Şöyle kullanıyorum. Eğer sizin istediğiniz renkleriniz varsa yorumlara yazın. Yeşil, turuncu pipetlerden de yapabilirsiniz. Ben pipetten yapmak istiyorum arkadaşlar. Olmadı. <laughs> Evet oluyor yavaş yavaş arkadaşlar. Bunu iyice bir bastırıyoruz tabii ki de. Bastırıyoruz. İşte bu neden çıktı? Benimki de çıkıyor ya. Balkonda kolay oldu. Burada kuruması zor arkadaşlar. Şöyle elime yapışıyor. Bakın. Akşam ya da ben bu ojeyi kullanayım. Arkadaşlar.
Şimdi bence daha çok belli eder. Bir de biz köye vlogumuz gelecek yavaş yavaş. Tabi <laughs> arkadaşlar şu şekilde yaptım. Ve arkadaşlar çok iyi. Bakar mısınız? Yani kolay çıkacakmış gibi geliyor ve arkadaşlar şunlara bakar mısınız? Bence çok tatlı oldu arkadaşlar. Bazıları aynı olmadı ama özür dilerim. Ben arkadaşlar şu ikisini yapmak isterim. Neden? Çünkü sadece bu petler küçük küçük parmacıklarımız oluyormuş. Ben dedim ki ben şu küçük parmağı yapacağım. Şimdi ilk önce şeffaf oje ile üstünden geçiyorum. Böyle daha iyi tutsun, yani sert olsun, kırılmasın ki iyi olsun arkadaşlar. Eğer siz istediğiniz büyük pipetlerden de yapabilirsiniz arkadaşlar. Tabi istediğiniz gibi yapabilirsiniz sizi. Yani arkadaşlar sizin evde malzemeleriniz varsa kendiniz takma tırnak illaki yapmanız gerekmiyor arkadaşlar. Şeffaf oje oldukça daha çok iyi olur. Neden? Çünkü daha iyi kolay olmuş oluyor arkadaşlar. Kafamı görebiliyorsunuz. Şöyle az ekliyorum ve şimdi bunun kurumasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Bu kuruduğunda videoyu tekrar başlatacağım. Evet arkadaşlar sonunda kurudu yani. Bunu kurutmak için çok uğraştım. Şimdi arkadaşlar buna şekil vermek kaldı bize. Şimdi biz bunu şekil yapacağız. Nasıl? Tekrar bu yeşil ojemizi alıp şu şekilde istediğiniz gibi küçük küçük noktalar yapmış olabilirsiniz. Ben şöyle bir yapayım arkadaşlar, göstereceğim. Yaptığımda şöyle iyi şekilde olacak. Evet oldu arkadaşlar, damla damla yaptım işte bu şekilde. Şimdi arkadaşlar bunu da kuruması gerek. Evet ben bunu kurutup geliyorum. Evet arkadaşlar kurudu. Evet. Bakın arkadaşlar şunun gibi olacak. Bakın çıkmıyor. Bakın. Çıkmıyor. Bunun gibi olmasını istiyorum ve inanılmaz güzel oldu arkadaşlar, şu şekilde güzel oluyor. Ve arkadaşlar ben burayı toplayıp geliyorum. Bay bay. Hayır arkadaşlar videoyu durduramadım, bir dakika. Evet arkadaşlar ve bitti. Şu ikisi ben çok beğendim. Şuna bakar mısınız? Bence güzel oldu. Eğer size videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve like atmayı unutmayın. Aşağıdaki bildirimleri açmayı unutmayın. Yoruma hangi fırça yani takma tırnak istiyorsanız onları yorumlara yazın. Bay bay. Lütfen beğenin.